Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle, sizden gelenlerle karşınızdayız ve ilk oyunumuz Ulus mu, Ulaş mı? Ya şu sessiz harfleri çıkarmayın, okunmuyor ya. Uluş Bırtıt Bırcılar, Barutçular, Ulaş Barutçular veya Ulus Barutçular, Bürütçüler, bir şeyler. Ulus, Ulaş, Ulaş'a ya, Ulaş'a en güzel oldu bence. Ulaş Barutçular. Dır inşallah. <laughs> Ya başlayacağım ismini. Lan çıkarmayın şu sesli harfleri. Yıl 2012 kaçtaydı ya? MSN falan vardı ya. Kaç yılındaydı ya MSN? Ne zaman kapattı o MSN? Neyse o zamanlarda yapılırdı bunlar ya. <laughs> Neyse Ulaş'ın oyunu bana göre Ulaş 4 liralık bahisiyle Sugar Rush oynamış. Adamın yazdığı şey, adını okuyana kadar yazdığını okuyamadım, düşün. Son iki spin'e kadar Ejder Yağ'ya <laughs> döndüğüm anlar, sonra paramızı sevindirdi son 3 turda demiş. Allah'ım ya Rabbim, 4000 lira almış burada 1000x. Kankacığım adını düzelt, okuyamıyorum. Ne adını ne yazdıklarını, nasıl insansın <laughs> sen Ulaş. Ya Ulus kimsen artık kankacığım, kusura bakma ismini de okuyamadık düzgünce. Geçmiş olsun. Son iki oyunda, son iki spinde, 3 spinde hatta kazanman sevindirdi beni de. Uzatmaması ekstra bir <laughs> sevindirdi. Senin bir oyunun daha var, ona geliyorum birazdan. Birazdan. Geçiyoruz arkadaşlar Ufuk T'nin oyununa. Selamun aleyküm. Oh, full ekran. Nice. Burası da var, burası da var. Bu da yok. Piu, 1 liraya 1500 lira. Tebrikler Ufuk, tek spinde almış. Bravo kankacığım. Samet Batik'in oyununa geçiyoruz. Aha. Lan bu da farm. Samet Batik. Samet Batik. Mavi geldi. Mor. Mor mu sen mi? Ay, 50x var bir de. Haydi bir de sen. Oh. Oy 6 liraya 6765. Tertemiz Samet Batik. Seni de tebrik ediyorum. Nihat Şimşek'in oyununa geçiyoruz efendim. Buyurun. Evet Nihat Şimşek. Geldik Nihat'ın oyununa. Yine uzun zamandan beri ses soluğu çıkmıyordu Nihat'ın. Yine gelmeye başladı. Hadi bakalım Nihat'ım, ne aldın? 1 liralık bahisiyle Sweet Bonanza'dan uzatmasıyla beraber almış. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit efendim. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazmanız yeterlidir. Oradan Bakıp da gireriz, deneriz. Ve sizlerin de eğer bu şekilde güzel kazançları varsa Telegram kanalımıza geliyorsunuz. Linklerinizi gönderiyorsunuz. Bir sonraki sizden gelenler videosunda sizlerin de yerini ayırmış oluyoruz. Sevgiler, saygılar, canlarım, ciğerlerim. Onun dışında diyoruz ya az önce hani Ulaş vardı birinci oyun. Adını okuyamadığımız. Emmim bana bir oyun atmış. 78 spin. Bak 3.60 liralık bayisine 78 spinlik oyun. Sizce ben bu oyunu izler miyim? Benim yanlış anlama olay. Onu. Ay kalp nasıl gitmedi ya lan. Olsun çok güzel de bir de kalp gitse 1000 lira da burada var. 2500x'ten alacaktı. Neyse. Ufuk T'nin bir oyunu daha var. Oraya geçelim Nihat'cığım. Tebrik ediyorum seni de. Ufuk'un şeyi bu. Neyse geçtik. Kimin oyunundayız lan? Ufuk T'nin oyununa geldik. Yine Zeus vs Hades 3 liralık bahisiyle bakalım bu sefer ne almış. Bu sefer Filistin'den almış. Ulaş. Ulaş'cığım yani kankam 78 spinlik oyunu bana atman hakarettir. Ben bunu bir <laughs> Allah cezasını vermesin oyunun. Ben o oyunu izlemem. İzlettirmem de. O oyunun yaklaşık 15 dakika sürer. Zaten bizim videolar 15 dakika sürüyor. Bu ne demek oluyor? Bir video tek oyundan geçecek. Ulan ben zaten bir oyunda bir videoda 8-9 tane oyun alıyorum. 15-20 dakika sürüyor. Yani 8-9 kişinin hakkına girmiş olursun böyle. Ne sen hakka gir, ne ben küfür yiyeyim, ne sinirleneyim falan filan. Yani o yüzden bu oyunlara hiç gerek yok. Bu oyunlara gelmeyin. 78 binlik oyun helal olsun, sen kazanmışsındır. Kazanırken çok sevinmişsindir eminim. Bana gelse ben de çok sevinirim. Bitmesin isterdim ama ah, o oyun beni bak 78 spini gördükçe sinirlerim çıkıyor. O yüzden kusura bakma canım. Ama kazandığın için <laughs> inan bana çok sevindim. İnan bana çok sevindim yani. Çok iyi olmuştur. Eminim. Son spin. Ufuk T. Bravo canım. Bu da 3000'lik almış. Allah'ım yarabbim alan alanı ya. Tebrik ediyorum Ulaş'cığım. Senin oyunu geçtik. Emin'in oyununa geçiyoruz. Aha. Al sana Sugar Rush. Kim bilir kaç spin. Selamun aleyküm. Alın size Sugar Rush. Kim bilir kaç uzatmamız var burada. 1. İlk oyun uzatmasız almıştı. Burada garanti uzatma var arkadaşlar. O kadar arka arkaya gelmez. Burada garanti var bizim uzatmamız. Hiç heveslenmiyorum yani uzatmaz falan diye. Bir de bu kadar çok scatter geliyor.
Selamun aleyküm. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Neyse bak bu uzatma iyi oldu. Bu uzatmaya güzel olurdu çünkü iki tane farm oyunu varmış. Ben onları fark etmedim. İki tane farm oyunu var. Video biraz kısa sürecekti. Bu toparladı bizi. Allah razı olsun Emin. <laughs> İnşallah 50 spin değildir tabi. Oh. Kırmızı da çok iyi. Bu kadar değilmiş. Devam olur. Daha güzelleri gelir şimdi. Daha güzelleri gelir. Çarpanlar 1-2 iyi. Son 10 spin demiyorum. Muhtemelen bir kere daha uzatacak. Tipik klasik Sugar Rush. Sola yaslı gidiyoruz. Sağ tarafı çok ziyaret etmemişiz. Aslında tek tek patlatmaya da geçti. Uzatmayabilir de. Bu tek tek patlatma. Burada da patlatmazsa bence tek spinde bitiyor. Aynen. Tek spinde bitecek ya. Yani tek uzatmada daha doğrusu. Tek tek patlatma moduna girince bu öyle yapıyor genelde. Bak yine bir kere patladı gitti. Burada hiç patlamadı. Burada patla... <laughs> Selamun aleyküm. Maşallah. Max Win'e son 2400. 1000x kaldı. 1200, 1300x. 100x'i burada verdi. Son 1200x. 1100x kaldı. Son spin. Onu da alamadı. Olsun, yine de çok güzel almışsın Emin. Tebrik ediyorum. Emin'in bir oyun daha var. Bu ne acaba? Evet bayanlar, baylar, beyler, bayanlar, abiler, ablalar. Uzun zamandan beri görmediğimiz bir Crystal Cavern varmış. Bakalım ne almış Emin. Harbiden bayağı oldu bu oyunu görmeyeli ha. Kim oynuyordu ya bunu? Bunu bir arkadaş çok oynuyordu. Bir hanım ablamız çok oynuyordu bunu. Gülnoz muydu? Derya Hanım mıydı? Kimdi ya bu? Ama bu oyunu birisi gerçekten çok oynuyordu. Hem de hanım abla. Hatırlıyorum. Çok gelirdi bu oyun zamanında.
Kaç? 7 çarpana çıkmışız. 7 spinimiz var. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi bize bir wild block geliyor. Zınk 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 zınk. Maxin. Top sembollerimiz. 7 çarpan gayet yeterlidir. İnatla da 7 çarpanda kaldı. Alacaksa buradan alacak. Aha 8. Jack, King. Yemedi. Son 2. 8 çarpan. Son spinde mi aldın? Ne olay? Oy. Oy. Wild'ların mega base'i çok düşük ama olsun yine de. <laughs> Sona kadar gitti 5000x. Zaten max'ı 5000 olması lazım bunun. Yanlış hatırlamıyorsam. Emin değilim. Emin. Tebrik ediyorum. Canım benim. Bravo. Son bir oyunumuz daha var arkadaşlar. O da Musto'dan geliyor. Evet beyler bayanlar. Tombstone RIP de çok fazla free spin ya çok geliyor. Ben bu oyunu çevirerek oynamadım hiç ya. Bir ara ben de mi çevirerek denesem bu Tombstone'u? Acaba ne diyorsunuz? Hang hang hang. Hang on. 2 liralık bahis. Balans 2661'miş. Bu oyun balansında mı gösteriyormuş ya? 2000 lirası varken girmiş. Kaç para aldın? Ana bu burada gözüküyor muydu ya? Ben bunu hiç hatırlamıyorum böyle gözüküyor. Aha bir de top sen... Oy da ablacım. Yanlış oturuyorsun. Boot Hill. Öyle otursan asarlar adamı. <laughs> Burası neresi? Sen ne sanıyorsun burayı? Buradan mı aldın lan? 10.000, 5, 6000x. <laughs> Tek spinde ya sen bunu nasıl yapaysın canım benim ya. Ehe bunu alamadı. Neyse 350 lira da buradan aldı. Bizim bir free spin'de kazandığımızı osuruktan aldı adam. Mustafa <laughs> seni de tebrik ediyorum canım. 5778 x'inde başarılar. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.